Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, tüplü alan tarama almaya gelen abiler sağ olsunlar video çekmemize izin verdiler. Şimdi fazla uzatmadan, hava soğuk, yoldan da geldiler kendileri. Fazla hem onların da zamanını almadan, sadece izin verdikleri için. Her zamanki gibi buraya gelen abilere, kardeşlere mezarların yerini göstermiyoruz. Hem onların kullanımına bakıyoruz. Gerekirse eğitim veriyoruz kullanamıyorlarsa. Gösterdiğimiz zaman zaten mezarı noktalıyorlar. Bazı insanlar hiç eğitime gerek duymadan tecrübeden veya çubuklara hakimiyetinden dolayı mezarı noktalayabiliyor, bulabiliyor. Abilere de ben sözü bırakayım. Geldiler, mezarın yerini göstermedik. E, memnuniyetlerini, kendi düşüncelerini anlatsınlar. Buyur abi. Hani
Ya abi ikna olduk, gördük, iyi çalışıyor. İdare ediyor. Güzel yani. Bakacağız, Allah nasip ederse hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
aynen öyle.
Evet, geldik, denedik. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Ee, Yılmaz Usta'nın dediği gibi de yeri de kendimiz bulduk. İnşallah daha iyi yerlere nasip olur.
İnşallah abi. Bu arada değerli izleyiciler, e, abiler ayrı ayrı iki takım. Bir takım abi aldı, bir takım da abi aldı. Abi arabada. Bundan sonrası nasip kısmet işidir.
Hayırlısı. Her şey Allah'tan.
Aynen öyle. Ee, önemli olan her zaman için demişimdir değerli izleyiciler, birçok videomda insanın ahlakıdır, saygıdır, sevgidir. Sonuçta biz bir aileyiz. Ondan dolayı bu videolarda izin verenler olduğu sürece paylaşıyoruz. İzinsiz hiç kimsenin kesinlikle hiçbir şeyini paylaşmıyoruz. E, tabii bu da vatandaşın kendi memnuniyetinden kaynaklanıyor. Ondan dolayı var mı abi eklemek istediğiniz bir şey? Fazla uzatmayacağız çünkü siz de yola gideceğiniz tekrar.
Dediğimiz gibi inşallah e, burada şey, teyitini, kullanımını öğrendik.
Çalışması falan güzel, ikna olduk güzel.
Yani çok güzel.
Aklımıza yattı. Beğendik, alıyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah hani daha dostlar getir.
Yani çubuğun verdiği tepkiyi, çubuğun e, hassasiyetini, çubuğun e, elindeki o hissiyatı abi daha iyi anladıydı, onu gelmedi. <laughs> Arabada biraz gözükmek istemiyor. Canı sağ olsun, sıkıntı yok.
Ama sonucu iyi, güzel.
Güzel güzel abi.
Önemli olan zaten
İnşallah zaten bundan sonra da hani e, bir şeyler olduğu zaman
Haberleşiriz.
inşallah abi, inşallah buluşlarınızla alakalı da inşallah destek videonuzu Allah'ın izniyle beklerim abi.
videolarımız evet, buluşlar olduğu zaman da inşallah atacağız.
Önemli olan zaten e, karşılıklı olarak insanın e, memnun olması birbirinden. Gerisi teferruat.
Aynen. Aynen.
Yani Önemli olan şu aslında, e, çubuk işi bahane, muhabbet şahane.
Aynen.
Öyle diyelim, videomuzu sonlandıralım. Tekrardan teşekkür ederim sizlere de. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Son olarak varsa abi eklemek istediğiniz bir şeyleriniz.
Tamam.
Yok, çok sağ olun. Dediğimiz gibi bundan sonra e, artık yeni videoları bundan buluşlarımızda belli olacak.
Hayır, hayırlı videolarla inşallah.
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 İnşallah. Görüşmek üzere. Saygılarımla Allah'a emanet olun değerli izleyiciler.